Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Tofaş araçlarımızı kışın bazen almıyor. Daha güçlü, daha sert alması için öncelikle yapmamız gereken şeyler, benim aracım benzinli araç, tüp yok aracımda. Sadece benzinli. Tüpü söktürmüşüm arkadaşlar. Benzin daha rahat oluyor. Çalışması, kışın çalışma sorun olmuyor hiçbir zaman. Şimdi gösterelim arkadaşlar. Önce kontağımızı açtık. Jikleyi çekiyoruz arkadaşlar. Daha kolay çalışması için. Önce gaz pedalımıza 4-5 defa pompalıyoruz. Ardından da marşa basıyoruz. Vites boşta mı? Boşta. Jikleyi indiriyoruz arkadaşlar. Benim aracımda otomatik jikle var arkadaşlar. Kendi düşürüyor. Yani bu gaz pompalama şeyi benzini geri veriyor her zaman. Yani bu karbüratörde kalmıyor benzin. Yani o kronik sorun mudur artık nedendir bilemiyorum. Yani benimki böyle daha kolay çalışıyor. Önce pompalıyorsun. Önce pompala pompala diyelim 4-5 defa basıyorsun. Ondan sonra jikleyi çekiyorsun ki soğuk havalarda daha kolay çalışsın diye. Benimki biraz ısındıktan sonra düşüyor. Hemen düşmüyor. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Videoya like atmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.